Meral Akşener'in terörist başı Öcalan'la ilgili iddiaları AK Parti'de sert tepkiyle karşılandı. İddiaları için siyasi iftira diyen AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, İYİ Parti liderini sosyal medya mesajıyla kınadı.
Şu anda Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek.
Bu memlekette eğer bir hesap kesilecekse onu Yüce Türk yargısı keser, kesmelidir.
Cumhurbaşkanı'nın o açıklaması siyasette yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Edirne cezaevinde tutuklu Selahattin Demirtaş'ı kastederek en büyük hesabı İmralı'dakine verecek sözlerine Akşener tepki gösterince AK Parti'den sert karşılık geldi.
Onların da kendi içinde ayrı bir hesaplaşmaları var ve bu hesaplaşmayı da yapacaklar.
Eğer arzu ettiğin hesabı kesmesi için İmralı'dakini tırnak içinde çıkarmanın peşindeysen orada duracaksın. Sakın ha, sakın ha!
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, İYİ Parti liderinin o ifadelerini kınadı. Erdoğan'a karşı kullanılan sözlerin kabul edilemez olduğunu vurguladı.
Çoğu hayali, bir kısmı iftira niteliğinde bir sürü iddiada bulundu.
Sosyal medya paylaşımında Öcalan serbest bırakılacak iddiasının siyasi iftira olduğuna dikkat çekti Ömer Çelik. Erdoğan liderliğinde teröre karşı verilen mücadeleye işaret etti, asılsız iddiaların terör örgütünün propagandası olacağını belirtti.
Devletin başına bu şekilde iftira atmak en temel siyasi ahlak ilkelerine aykırıdır. Herkes Cumhurbaşkanımızın ne teröre ne de teröristlerin başlarına geçit vermeyeceğini bilir. Cumhur İttifakı bu konuda tavizsizdir. Bunun dışında bir şey iddia etmek sadece ve sadece siyasi iftiradır.